Eminönü'nden mi aldın sen çıkarsın Çıkarsın Eminönü'nden mi aldın? Doğru doğru inanmazsan doğru. Olmayacaksın.
Bu da öyle.
Ha, evet o baba.
Bu denizde mi yüzüyor?
Robot robot. Sergiden çıkıyor bunda.
Bakayım. Aa çok güzelmiş.
Evet, benim de öyle. Sen şey istemedin anne.
Ha, Bugatti bu.
Ne?
Bunun adı ne?
Benim size benim.
Bilmiyorum. Bu robot mı?
Bir
Hayır markası normalde Bugatti değil mi bu?
Hı hı. Arabası kaç.
O yüzden sonra sıcak oluyor burası.
Ama robota dönüşüyor. Ama elleri çıkmıyor biliyor musun?
Neden?
Çünkü elleri olmayan bir robota dönüşen araba.
Oy. Çok tatlıymış bu da. Hadi bakalım.
Yap bakalım.
Meclis çantasını başlar mı?
Acıyor mu güzel?
Hmm. Bakayım. Ay o da onun kolları mı?
İki oldu işte ben ondan çekiyorum.
Hı hı.
Şu ne kafası? Aa, çok güzel oldu. Dur bakayım çok yaklaştırma. Ver bakayım şimdi ben tutayım bir de. <laughs> Ha, oradan mı tutmak gerekiyor?
Hı hı.
Bakayım. Bakayım ben bastırayım ver. Tuttum.
Çok güçlü.
Ah takıldık.
Hı.
Birbirimize takıldık. Ha, aslında kamyondu ama şimdi oldu bak. Bunun adı ne?
Robot. Optimus Prime.
Optimus Prime bu muydu?
Hı hı.
Bumblebee'miz nerede?
Bumblebee.
Ay ay ay. Şu burada da. Sarıydı o.
Arkadaki ben.
Ne arıyoruz Yekta?
Bir tane.
Bumblebee.
Ben
Şunun içine bak.
Nasıl bir şey?
En son onu açtım ben yanımdaydı. Sarı.
Neden? Benim yapayım.